2'deyiz. Varan 2 dedim. Biraz saçma oldu da. Az önce kayıt süremiz geçti arkadaşlar. O yüzden çok fazla 2 dakika 17 saniyelik bir kayıt süremiz var. Bunu tamamlayacağız. Önceden söyleyeyim, Kuzey abinizin kanalından, Kuzey Malkoç kanalından onun yorumları açık. Oradan bize sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de Kuzey'in kanalından bakarım. O soruları beraber yanıtlarız, değil mi Kuzey?
Evet.
En sevdiği renk koyu yeşilmiş. Şimdi bir soru daha geliyor.
Açık.
Ben bu soruyu size soruyorum.
Evet.
İzleyicilerin en sevdiği renk ne? Bizimki çocuk kanalı olduğu için yorumlarımız kapalı arkadaşlar. Aslında Kuzey'inki de biraz çocuk kanalı gibi de. Evet, Kuzey'in kanalının altından yazın arkadaşlar cevaplarınızı. Hanginiz benim gibi mor seviyor acaba? Kuzey'in sesi kısıldı arkadaşlar. Duyamıyoruz sizi Kuzey.
Yani Tavla Oynuyorum adlı videonun Tavla adlı videomun yorumları açık. Yani başka videomun yorumları açık değil yani. Hemen öyle bana kızmayın lütfen.
Zaten arkadaşlar YouTube çocuk içeriklerini yorumlarını açmıyor. Çünkü kişisel bilgilerini bazen verebiliyor, vermesin diye çocuklar açmıyorlar. Ama Kuzey abinizin bir tane videosuna YouTube şansen yorumunu açmış. Bir abone sayısını açtıktan sonra bazı videolarının şeyi açılıyor ve Kuzey de büyük ihtimalle onu açmış.
Evet.
Arkadaşlar benim en sevdiğim maceralar Balık Sakızla maceralarıydı.
Evet.
Siz de izleyin hemen buradan Kuzey abinizin kanalına. Ama ilk önce bu videoyu izliyorsunuz, tamam mı? Sonra da hemen gidiyorsunuz Kuzey abinizin kanalında ki videoları bir izliyorsunuz. Arkadaşlar bay bay. Şimdi kayıt süremiz